Evet arkadaşlar merhaba. Bugün etkili zaman yönetimi nasıl olmalıdır? Zamanımı ideal olarak kullanabilmek için neler yapmam gerekiyor? Bununla ilgili konuşacağız. Öncelikle burada en önemli şeylerden bir tanesi etkili zaman yönetimi için bir gün önce yatmadan evvel bir sonraki günü mutlaka ama mutlaka planlamamız gerekiyor. Yani gece yatağa yastığına başımızı koyduğumuz zaman veya ders masasından kalkmadan evvel veya kitap okuduysak, yani bir gün önceden mutlaka ama mutlaka bizim bir sonraki gün neler yapmamız gerektiğini bileceğiz. Aklımızda o planla uyuyacağız ve sabah kalkar kalkmaz da bu plana sadık kalmak durumundayız. Öncelikle örneğin e, yarın ben ne yapacağım? İşte bir saat matematik mi çalışacağım? Bir saat fizik, bir saat İngilizce, belki yabancı dil veya yarım saat kitap okuyacağım tarzında bir program yapma. Veya eğer ki ben bir gün sonra dört saat ders çalışacaksam eğer, örneğin bir saat geometri, bir saat kimya, bir saat biyoloji, bir saat yabancı dil, İngilizce veya edebiyat veya ortaokula gidiyorsak eğer sosyal bilgiler, hayat bilgisi tarzında mutlaka bizim program yapmamız gerekiyor. Bir gün öncesinden planımızı bizim bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bir diğeri etkili zaman yönetiminde en önemli şeylerden bir tanesi zaman blokları oluşturarak çalışma. Zaman blokları oluşturmak ne demektir? Şu, sabah ile öğlen yani günün ortasına kadarki vakit sabah bloğu, sabah zaman bloğu. Öğle ile akşama kadarki süre gün ortası ve akşamdan yatacağımız süreye kadarki de zaman bloğuna biz akşam zaman bloğu diyoruz. Peki bu zaman bloklarında neler yapılması lazım? Örneğin sabahtan öğleye kadar sabah zaman bloğunda ben genel olarak, yani bizim saatlik olarak programımız tabii ki olmalıdır, vardır ama bir de sabah bloğunda, öğlen bloğunda ve akşam bloğunda benim şu işlerimi, şu derslerimi halletmiş olmam gerekiyor diye bir planımızın olması gerekiyor. Veya çalışacaksak eğer veya işimiz varsa. Ama bu zaman bloklarını yerleştirirken şuna çok dikkat etmemiz lazım. Bütün ağır dersleri, zor dersleri, özellikle de daha çok beynimizi yoran, birazcık daha aklımızı fazla kullanacağımız sayısal dersleri, matematik, fizik, kimya, biyoloji gibi, geometri, analitik geometri gibi dersleri bizim sabah bloğuna koymamız çok çok daha iyi olur. Çünkü beynimizi birazcık daha zorladığı için en azından günün diğer zaman bloklarında işimiz rahatlamış olur. Veya eğer bir çalışansak veya bir mühendissek veya herhangi bir kurs almayı düşünüyorsak veya bir iş yapacaksak sabah bloğunda yapmak çok önemli. Özellikle de fiziki işlerde bir çalışansak eğer, fiziki işlerde çalışıyorsak bu çok çok önemli.
Ve bir diğeri de eğer sabah zaman bloğunda ders çalışırken zor dersleri halledersek ve derslerimizin büyük bir bölümünü çok fazla ara vermeden, tabii ki molalar vermemiz gerekiyor. Bu önemli bir şey ama çok fazla da molalara falan gitmeden veya farklı aktivitelerle uğraşmadan sabah bloğunda derslerimizin büyük bir kısmını bitirebilirsek eğer, diğer bloklarda motivasyon olarak, moral olarak artı pozisyona geçmiş oluyoruz. Çok çok rahatlamış oluyoruz. Bu zaman blokları bizim için çok çok önemli. En son akşam zaman bloğuna da en hafif ve rahat dersleri, daha çok sözel dersleri bırakmak daha da önemli. Tabii ki mümkünse bırakmayalım ama tabii okula gidiyorsak veya üniversiteye gidiyorsak mecburen gün ortasından sonra, öğleden sonra ve akşamki zaman bloğunda ders çalışmak zorunda kalıyoruz. Burada mümkün olduğunca kolay dersleri bırakmaya çalışmamız gerekiyor. Bir diğer arkadaşlar, zaman, etkili zaman yönetiminde e, ders çalışırken veya herhangi bir işe konsantrasyon olurken, yani konsantrasyonumuzu bozmaması için veya da e, ders programımızı uygularken şuna dikkat etmemiz lazım. Teknoloji ve sosyal medya ile o e, süre esnasında bir mesafe koymamız gerekiyor. Eğer dersimiz online değilse, online ders gösterimi yapılmıyorsa veya e, bilgisayar üzerinden ders çalışmıyorsak, dijital bir şeyleri kullanmamız mecburi değilse mutlaka ama mutlaka telefonlarımızı veya bilgisayarımızı kapalı tutalım. Eğer ki kapalı tutalım çünkü bizim motivasyonumuzu etkiliyor. Sürekli telefondan bakmak çok kolay olduğu için telefonu elimizden bırakamıyoruz. Yani bununla ilgili de öğrencilerden ve ailelerinden çok ciddi olarak bir problem oluştuğu ile ilgili söyleniyor. Telefonlarımızı kapatalım ve elimizin çok uzağında yetişemeyeceğimiz bir yere koy, koy, koyalım. Eğer bu şekilde ders çalışırsak rahat ederiz. Diyelim ki televizyon, e, bilgisayardan veya e, dijital ortamlardan ders çalışmamız gerekiyorsa da önümüzde mutlaka not alabileceğimiz, yani yazı yazarak çalışabileceğimiz bir defterin olması. E, son istatistikler ve araştırmalar gösteriyor ki dijital olarak bilgisayardan yazım yapma elimizle normal, klasik anlamda yazdığımızdan daha az etkili oluyor. Öğrenme teknikleri açısından daha az hafızamızda ve aklımızda kalıyor. Dolayısıyla önümüzde mutlaka bir yazacağımız defterimiz olsun ve onun üzerinden ders çalışalım. Bu bizim için gerçekten önemli. Telefonlarımızı kapatmadan bahsettik. Eğer acil bir telefon beklemiyorsak Mutlaka bunları kapalı tutalım. Sosyal medyaya girmeyelim. Ne zamanki görevimizi ders anlamında veya herhangi bir iş anlamında bitirirsek o zaman bakabiliriz. Bir diğer arkadaşlar, etkili zaman yönetiminde molaların ve dinlenme sürelerinin çok iyi ayarlanması ve kullanılması. Hangi ders çalışma yöntemini kullanırsak kullanalım, istersek Pomodoro ders çalışma yöntemini kullanalım veya biz kendi ders çalışma yöntemimizi kullanalım veya bir eğitim koçumuz veya herhangi bir özel ders hocamız varsa eğer veya okulumuzda bir danışmanımız, onun programını uyguluyor olalım, hiç fark etmez. Önemli olan molaları verimli bir şekilde kullanmak. Molaların dinlenme sürelerinin, yani ders aralarındaki dinlenme sürelerinin verimli kullanılması da şuna bağlı. Mutlaka ama mutlaka masamızdan kalkmamız gerekiyor. Yani o ders ortamından birazcık uzaklaşacağız ki beş on dakika sonra veya yarım saat sonra masaya tekrar döndüğümüz zaman e, farklı bir hava içerisinde, bir motivasyon içerisinde dersimize konsantre olabilelim. Eğer mümkünse odamızdan dışarıya çıkalım, pencereyi açalım veya kapı önüne çıkıp bir hava alalım, oksijen alalım birazcık ve daha sonra ders çalışma ortamımıza geri dönelim. Yani molaların ve e, pauselerin, dinlenme sürelerinin çok etkili olarak kullanılmasından bahsediyoruz. Bu bizim için çok çok aslında önemli. Örneğin Pomodoro çalışma tekniğini kullanıyorsak bir örnek verelim. yirmi beş dakika ders, beş dakika molayı kullanıyorsak eğer o beş dakikada odamızdan, mümkünse e, masamızdan, mümkünse odadan çıkalım. Dışarıda birazcık dolaşıp birkaç fizik hareketi yapabiliriz. Bir çay kahve bir şeyler içebiliriz. Bir iki bir şeyler atıştırabiliriz. Ama onu verimli bir şekilde kullanmalıyız. Veya elli dakika ders, on dakika mola, Pomodoro tekniğini kullanıyorsak aynı şekilde bunu yapalım arkadaşlar. Bu çok çok önemli. Bir diğeri, zamanımızı etkili bir şekilde kullanabilmemiz için en önemli şeylerden bir tanesi de hedef ekseninde çalışma. Yalnız burada şu hedeften bahsetmiyorum. İşte üniversitede e, doktor olacağım, üniversitede gideceğim mühendis olacağım, işte veya öğretmen olacağım veya bir başka mesleği tercih edeceğim, finansçı, ekonomist olacağım filan. Bu hedeften bahsetmiyorum. Küçük hedefler, yani günlük, haftalık, e, e, aylık hedefler. Öncelikle küçük hedefler dediğim günlük hedefler. Yani ben bugün herhangi bir kitap okuyacaksam eğer bu kitabı okudum mu? Veya kaç sayfa okuyacaktım? Bunu gerçekleştirdim mi? Veya bu test kitabından ne kadar ders çalışacaktım? Veya üniversite hazırlık kitaplarından veya üniversitede belki yabancı dil üzerinden eğitim alıyor olabiliriz. Örneğin dil İngilizce olabilir. Bu kitaptan ben üniversite dersimin şu kadarını çalışmam gerekiyordu. Buna ben çalıştım mı? Yani hedef eksenli çalışmadan kastım bu. Bir diğeri de bu küçük günlük hedeflerin dışında Hedef eksenli çalışmada en önemli şeylerden bir tanesi de zaman periyotlarıyla çalışma. Yani bir günlük, benim bugünlük hedefim nedir? Haftalık hedefler, aylık, üç aylık, altı aylık ve yıllık hedefler. Bu ay ben hangi branşta nereye ulaşmak istiyordum ve ulaşabildim mi? Veya ben üç ay içerisinde bu periyotta bir örneğin fotoğrafçılık kursu alacaktım, alabildim, e, bunu öğrenebildim mi? Veya bir yazılım kursu alacaktım, özel bir kurs belki, bunu yaptım mı? Eğer yabancı dil kursuna gideceksem, yabancı dil kursu alacaksam bu altı aylık periyotta veya bunu yapabildim mi? Veya matematikten şu konuları işleyecektim, bu konulara ders çalışacaktım, bunları halledebildim mi? Yani bu şekilde zaman eksenli hedeflerimizi kontrol etmeye çalışma. Bu bizim için e, hedefler üzerinden çalışma adına çok çok önemli arkadaşlar. Evet, zamanı etkili kullanmada bir diğer önemli maddemiz de zorlukların üzerine gidin. Yani eğer ki ben herhangi bir derste veya bir çalışansam herhangi bir işte, herhangi bir konuda, herhangi bir kursta veya bir e, farklı bir proje üzerinde çalışıyorsak veya bir spor dalında veya bir sanat dalında yapmak istediğimiz bir sanat dalı varsa, bir spor varsa ama yapamıyorsak, bize zor geliyorsa veya herhangi bir ders, örneğin matematik çok zor diyorsanız, fizik çok zor diyorsanız, onu anlamakta zorluk çekiyorsanız o zorlukların üzerine gitmemiz lazım. Eğer o zorlukların üzerine şöyle giderseniz, örneğin bunu dünyada yapan bir tek sen değilsin. Bunu yapan binlerce, on binlerce, yüz binlerce, milyonlarca insan var. İlk sen değilsin, son da sen olmayacaksın. Dolayısıyla bunu yapabilenler varsa acaba ben niçin yapamıyorum? Bunun nedenleri nelerdir? Bunun altında bir motivasyon eksikliği mi var acaba? Diye üzerine gidersek o zorlukların, o zor derslerin üzerinde üstesinden gelebiliriz. Buradaki önemli şey de sabah saatlerinde, günün ilk vakitlerinde o zor işlerle uğraşmak. Eğer bu şekilde çalışırsak, zorlukların üzerine gidersek o konuda mutlaka başarıya ulaşırız. Yeter ki e, biz o zorluğu tanıyalım ve bizim bunu nasıl halledebileceğimizi bilelim. Bir diğer arkadaşlar oda düzeni. Yani oda düzeninde de şu çok önemli. Benim kullanmadığım eşyalarım odamda var mı? Masamda gereksiz aletlerim, şeylerim var mı? Masamda kullanmadığım şeyler, kalabalık oluşturan, benim dikkatimi dağıtan, dikkat dağınıklığı oluşturan şeyler var mı yok mu? Havalandırmam nasıl? Vesaire. Bu türlü şeyleri çalışma alanı diyoruz buna. Çalışma alanımı optimum, en uygun seviyeye getirme ve bu şekilde çalışma.
Bu da çalışma alanının düzenlenmesiyle ilgili çok çok önemli bir şey arkadaşlar. Bir diğeri de çalışma disiplin ve felsefesi. Aralarında aslında en önemli madde bu arkadaşlar. Neden? Çünkü çalışma disiplini ve felsefesi, bilinci dediğimiz konu en önemli şey. Bizim niçin ders çalıştığımızı, hedeflerimizin ne olduğunu, ileride ne olmak istediğimiz, daha sonra niçin ders çalıştığımız ve bu dersler ileride ne işimize yarayacak, bütün bunlara cevap verdiğimiz e, yöntem işte bu bilinç ve disiplin. Bu konuyla ilgili aile bireylerimize ve etrafımızdaki arkadaşlarımıza bilgi vermemiz gerekiyor. Ben ders çalışırken mümkünse beni lütfen rahatsız etmeyin. Lütfen odama çok fazla girip çıkmayın. Veya arkadaşlarınız arıyorsa onların aramaması için onlara bilgi verebilirsiniz. İşte burada bu bilinç çok çok önemli. Bizi motive edecek en temel şeylerden bir tanesi de zaten bu zaman yönetiminde. O yüzden şu şekilde söyleyebiliriz mesela: bilgi güçtür. Bilgi gerçekten güçtür arkadaşlar. Ve bizim her bir ilerlememizi gördüğümüzde kendi kendimize onun nasıl bir güce ulaştığını çok rahat hissedebileceğiz. Evet, bununla ilgili de çalışma disiplin ve bilincinin oluşturulması dedik. Son maddemizde arkadaşlar şu: seviyelerimizi kontrol etme. Yani günlük çalışmamızı, haftalık, aylık çalışmamızı kontrol etme. Ben matematikte ilerlediğimi hissediyor muyum? Hangi seviyeye gelmek istiyordum? Hangi seviyeye ulaştım? Veya bir eksikliğim bu konuda var mı? Veya üç aylık periyotta, veya aylık periyotta, veya üç günlük periyotta, veya günlük periyotta seviye ne olmalıydı? Ulaştım. Diyelim ki ulaştın. O zaman kendinizi ödüllendirebilirsiniz. Hatta ve hatta eğer e, bu anne babalar, e, benim bir tavsiyem var. Çocuklarımızla ilgili veya etrafımızdaki insanlarla ilgili kısa hedeflerini aylık, üç aylık, ben bazen uzun hedefler olabilir, altı aylık, bir yıllık hedeflerini gerçekleştiren öğrencileri hediye ile veya bir ödülle onları motive etme. Çünkü bütün çalışmalar gösteriyor ki hediye veya ödül insanların motivasyonunu ve derse olan ilgisini artıran temel faktörlerden bir tanesi. Dolayısıyla bugün etkili zaman yönetimini konuştuk. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum.